Hmm, hmm.
Ranveer, Ranveer iyisin değil mi? Bunu... Bunu sana kim yaptı Ranveer? Ranveer iyi misin?
Ben iyiyim Ishaani, iyiyim.
Bunu kim yaptı Ranveer? Söyle.
Sen buradasın ya, artık iyiyim. Bana bir şey olmadı.
Ne zamandır seni arıyordum. Bugün nişanım var. Senin yanımda olmanı istiyorum. Sen olmadığın zaman kendimi çok kötü hissediyorum. Hadi çok geç olmadan gidelim buradan.
Ishaani, daha fazla geç olmadan sana bir şey söylemeliyim Ishaani. Ishaani, belki bunu asla söylememeliyim. Ama artık dayanamıyorum. Ishaani, ben... Ben seni seviyorum Ishaani. Ishaani, seni seviyorum. Çok seviyorum. Seni ilk gördüğüm andan beri çok seviyorum. Ama Ishaani, bunu sana söylemem gerektiği için söylemiyorum. Hayır. Ishaani, asla aşkıma bir karşılık beklemedim. Ama Ishaani, senin kötü bir adamla evlenmeni istemiyorum. Ishaani, Çırak iyi biri değil. O adam sana layık biri değil. Bu nişandan vazgeç. Bu nişanı boz. Bu doğru Ishaani. Bu nişanı boz. Bak, eğer sana bunu söylüyorsam bir sebebi var Ishaani. Lütfen beni anlamaya çalış. O iyi bir insan değil. Ishaani, bu nişanı boz. Ishaani sen... İş, Ishaani!
Ay lütfen yavaş yavaş yap. Ay, saçımı gördün mü? Nasıl parlıyor öyle değil mi? <laughs> Cildim de aynı şekilde parlıyor. Biliyor musun, her sabah yüzüme ballı ve zencefilli süt sürerim. <laughs> Gerçi etkisi sonra oluyor ama cilde zindelik ve parlaklık kazandırıyor. Bu yüzden komşularım bana parlayan güzel diyor. <laughs> Ay, sen neden bir şey söylemiyorsun? Yoksa sen cezalı mısın ha?
Çançal neredesin?
Ne oldu? Cevap vermeyecek misin? Ama cevaplamalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.